Şey bu.
Evet.
Ee, kızımıza daha doğrusu, Sümeyye kızımıza, e, yavrulara kendi sevdikleri enstrümanlar üzerinden Kur'an'ı sevdir. Anlatabiliyor muyum? Bu çok mühim. Çünkü büyük melekler de var, büyük şeytanlar da. Büyük melekleri şey yapın. Ama şunu e, unutmayın, bu konuda bir denge var. Bu çocukları oralara bırakamazsınız. Siz yine de sohbetin tadını onlara hissettirmelisiniz. Sohbetin tadının hiçbir internette, hiçbir siteyle, hiçbir Facebook efendim grubuyla olmayacağını öğretme. İnsan sıcaklığının yerini bilgisayarın tutmayacağını bu çocuklara öğretecek olan sizsiniz. Bunu vermelisiniz. Bunu vermezsek eğer ipin ucu kaçar. Onun için de çok gayret edeceksiniz. Son söz, siz emek verin, Rabbim gönüllerini size çevirsin. Siz emek verin. Korkmayın, emek verdikten sonra olmuyor diye bir şey yok. Tohum saç, bitmezse toprak utansın.
Evet.
Tohum saç.
Hocam galiba bir de gençlerin tipik sorun olarak algılanmasından da vazgeçilmesi lazım. Böyle bir tasavvur da var. Dikkat ederseniz gençlik eşittir sorun. Hep gençlik ve sorunları, gençlik sorunu. Yani gençlik bir fırsattır. Yani bu fırsatın da o araçların dönüştürülmesiyle, araçların içindeki o zehirli tarafların arıtılıp hakka hizmet ettirilmesiyle efendim çok güzel fırsata dönüştürülmesi mümkündür. Ama önce biz bakış açısının değişmesi gerekiyor gibi.
Eyvallah.
Peki efendim, sizden sonra e, bir beyefendi kim var acaba? Peki buyurunuz. Rica ederim, rica ederim. Buyurun efendim.
Ercan Vatansever, bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum, memurum.
Eyvallah.
Hocam bu akşam KURAN'IN anlaşılmasında engellerden biri, çok farklı bir şey öğrendim bu akşam. Din dilinin eskimiş olması.
Din dili.
Gençlerimiz doksanlı yıllarda başladığımda vaaz kültürüyle başladım.
Hmm.
Gencim, yirmi bir yaşında, askerden yeni gelmişim. Evet. Vaaz kültürüyle beraber yetiştim, genciz, heyecanlıyız, yerimize duramıyoruz, ayaklarımız yere basmıyor. Hocam bu din dilinin gelişmesi için ne yapabiliriz? Yani müessese mi kurulması lazım? İnanın bu çok büyük bir engellerden biri gibi geliyor bana.
Çok, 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 çok. Bakın aslında deminden beri burada konuştuğumuz dil yeni din dili. Farkına varıyor musunuz? Yani orada okunan sözler de yeni din diline dair sözler. Yani Kur'an'ı artık frekans üzerinden kurduk ilişkiyi. Bugünün İnsanına öyle anlatabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Frekansı bugünün insanı bilir. Bundan elli sene evvel, yüz sene evvel nereden bilecek?
Nereden, nasıl? Evet, tabii.
Efendim, aktif iyi, pasif iyi karşıtlığını kurduk. Bu bir din dilidir. Anlatabiliyor muyum? Bu bir din dilidir. Yani Kur'an kadın ve erkeğin eşitliğinden değil, Kur'an kadın ve erkeğin birbirini tamamlamasından söz eder. Bu bir din dilidir. Anlatabiliyor muyum? Bunu çoğaltın gitsin. Deminden beri bu din diliyle konuşuyoruz. Bunun için müessese kurmak değil. Bunun için bunu koymuş olanların konulmuş bu din. Elhamdülillah. Ömrümüzün yarısını bu din dilini kurmak için verdik. Sizin önünüzde bu. İnşallah bunu Allah rızası için alın ve yayın.
Hocam çok zor bir süreç bu. Aşırı bir gayret ve zaman.
Doğru. Kolay olan da hayır yoktur. Yani bu manada kolay olan da hayır yoktur derken emeksiz olan da hayır yoktur'u kastettim. Emeksiz olan da hayır yoktur. Zor bir süreçtir. Fakat yeni bir dil kuruyorsunuz. Nasıl kolay olabilir? Düşünün. Yani dini eski dille algılıyor. O eski dille algılamış eski insanlar yeni nesle o dini aktaramıyorlar. Aktaramıyor. Dil kopmuş. Anlamıyor da zaten. O vaaz dilini anlamıyor. O vaaz dili korkutmaya dayalı bir dil.
Evet.
Bu çok önemli. Korkuya dayalı. Yani yani köle kulluğu, köle kulluğu. Tüccar kulluğu var, köle kulluğu var. Tüccar kulluğu, ya Rabbi şunu verirsen sana kulluk ederim. Pazarlık eder. Yani verince kulluk yapar.
Tüccar kulluğu.
Köle kulluğu da korkuya dayalı kulluktur. Tabii tüccar kulluğu. Efendim, köle.
Ya Rabbi beni yakma.
E, efendim aynen öyle. E, köle kulluğu da korkuya dayalı. Ya Rabbi cehennemden korkarım. Onun için efendim ne yapalım yani kulluk yapacağız. Cehennem yakar. Efendim ama bir de seyyid kulluğu var. Sevgi kulluğu.
Ha, efendi kulluğu.
Efendi kulluğu. Anlatabiliyor muyum? Alın size yepyeni bir din dili.
İradenle bizzat ben tercih ediyorum kulluğu.
Bu da bu da bir aynen öyle. Efendi kulluğu.
Efendi kulluğu.
Onun için efendi kulluğu kölelik değildir, kulluktur. Kullukla kölelik çok farklıdır. Kö, hiçbir efendi kölesine irade vermez, Allah kuluna irade verir.
Dolayısıyla abdi işte biz o anlamda köle değil kul olarak algılamamız lazım.
Aynen öyle. Kul olarak algı. Onun için zordur ama tatlıdır. Bu dili inşallah e, taşıyacağız. Bu dili taşımazsak çocuklarımız ve torunlarımızla iletişimimiz kesilecek. Kendi inancımızı onlara aktaramayacağız. Zaten aktarmamız mümkün de değil çünkü sorularına cevap veremeyeceğiz. Nasıl cevap vereceksin? Seni ikna eden, babanı ikna eden onu ikna etmiyor. Etmez de zaten. Nasıl etmesini bekleyebilirsin ki? Senin sormadığın soruyu çocuk soruyor. Sen sormamıştın o soruyu. Ama çocuk niçin diyor? Niçin? Sus, çarpılırsın. Geç onu.
O çarpı, yani o ona senin deden inanırdı. Efendim, ona onu inandıramazsın. Onun için ne yapacaksın? Ona yepyeni bir din diliyle, biraz önce örneklerini verdim. Çok önemli. Yepyeni bir din diliyle. Hadi bakalım, sen pasif iyisin. Vahiy seni aktif iyi olmaya davet ediyor. Kum feenzir diyor. Bak, Allah Resulü peygamber olmadan evvel pasif iyiydi. Peygamber olunca ne değişti? Aktif iyi oldu. Hadi bakalım. Pasif iyi yatan iyidir. Kalk da aktif ol. Alın yeni bir din dili size. Yepyeni bir din dili. Bu adamı kaldırır. Bunun kaldırmadığını ne kaldırır ki zaten? Dolayısıyla zordur ama inşallah başaracağız bunu.
Allah razı olsun hocam.
Eyvallah.
Teşekkür
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ercan Bey. Hanımefendilerden soru siz yönlendirmiştiniz. Uygun mu? Soracak mısınız? Buyurun. Buyurun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm hocam.
ederim.
E, İsterseniz ben direkt soruya geçeyim.
Buyurun.
Gerçek İsmim Nebahat Karaçor.
İsminizi bir alabilir miyiz önce? Evet Nebahat Hanım.
Ee, aslında sizi e, doksanlı yıllarda tanıdık. Kitaplarınızla tanıdık. Sizi hiç görmemiştik. Abim sayesinde Allah razı olsun. Kendisi Malatya'da yaşıyor. Ee, her geldiğinde hemen e, Cuma hutbesine mutlaka koşarak giderdi ve hala aynı şeyi yapıyor. Bize gelir anlatırdı sizi. Gözyaşlarıyla insanın çocuk gibi ağlayası geliyor derdi.
Ya.
Sağ olsun, kulakları çınlasın. Öyle tanıdık sizi.
Allah gözyaşlarını biriktirir biliyor musunuz?
Elhamdülillah. Dört yıldır da çok şükür Rabbim o kapıyı bize de açtı. İnşallah hakkını veririz. Dost doğru yaşamalar Allah nasip etsin hepimize.
Amin.
Ee, hocam sorum e, KURAN'IN anlaşılması ve yaşanmasında farklı cemaatlerin ve oluşumların davranışları, sözleri veya yorumları KURAN'ın doğru anlaşılmasında bir engel teşkil ediyor mu diye soru soruyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Bu sualin cevabı biraz uzun, biraz da bu soru değil sorun. Efendim ama kısaltmaya çalışayım, diğer kardeşlerimize de zaman kalsın. Sözü de fazla uzatmayayım. Hiç şüphesiz Kur'an konusunda, Kur'an'ı anlama konusunda iki tavır var. Tavrın biri kitaba söyletmek, yani kitabına uydurmak. Biri de efendim kitaba uymak. İki tavır bu. Kitabına uydurmak isteyen aslında Kur'an'a istediğini, duymak istediğini söyletir. Kur'an'a karakola düşmüş bir zanlı muamelesi yapar. Sırtına vurur, şunu söyle, itiraf et der. Ne yapsın? Hani Kur'an konuşmaz konuşturulur diyor Hazreti Ali. Kur'an'ı konuşturmuş olur. Ama bu Kur'an'ı konuştuğu olmaz. Kur'an'ın söylediği olmaz. Dolayısıyla o kendini aldatmış olur. Tarihte işte hariciler bunu yaptılar. İnil hukmu illa lillah ayetini Sancaklarının ucuna taktılar ve onu bayrak haline getirip Hazreti Ali katletme noktasına bu ayetin arkasına düşerek vardılar. Onun için kavlul hak yuradu biha batıl. Bu kendisiyle hak murad olunan batıl, e, kendisiyle batıl murad olunan hak söz diyordu. Onun için bu manada kitabına uyanlar